Acun Ilıcalı, Türk televizyonunun en tanınmış isimlerinden biri olarak son yıllarda yaptığı projelerle adından söz ettiriyor. Ancak geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklama hem medya dünyasında hem de Türkiye'deki televizyon izleyicileri arasında büyük yankı uyandırdı. Ilıcalı, yaptığı açıklamada yeni bir kadro kuracaklarını ve mevcut yapıyı tamamen yenileyeceklerini duyurdu. Bu açıklama izleyicilerde büyük bir merak uyandırdı çünkü Acun Ilıcalı'nın projeleri her zaman büyük ilgi görüyor ve izleyici kitlesini genişletiyor. Ilıcalı, bir televizyon programı sonrası basın mensuplarına yaptığı açıklamada mevcut kadroda önemli değişiklikler yapacaklarını ve yeni bir anlayışla daha dinamik bir ekip kuracaklarını söyledi. Yepyeni bir kadro kuruyoruz. Bu kadro izleyicilerimize daha taze ve heyecan verici içerikler sunacak. Amacımız hem izleyicileri hem de sektörü şaşırtmak, diyerek değişim ve yenilikle ilgili vizyonunu net bir şekilde ortaya koydu. Acun Ilıcalı'nın açıklamaları televizyon dünyasında büyük bir merak konusu oldu. Mevcut kadrodan kimlerin devam edeceği ve kimlerin projelerden ayrılacağı sosyal medyada en çok konuşulan konulardan biri haline geldi. İlerleyen günlerde Ilıcalı'nın hangi isimleri kadrosuna katacağı ve hangi projelere imza atacağı konusunda tahminler yapılmaya başlandı. Televizyon dünyasında rekabetin arttığı bu dönemde Acun Ilıcalı'nın bu adımı hem sektördeki diğer yapımcılar hem de izleyiciler için büyük bir heyecan kaynağı oldu. İzleyiciler Ilıcalı'nın yeni projeleri için sabırsızlanırken aynı zamanda televizyon sektöründe yaşanan bu büyük değişimin getireceği yenilikleri merak ediyorlardı. Yeni kadronun hangi isimlerden oluşacağı, hangi formatların ön plana çıkacağı ve hangi projelerin başlatılacağı gibi sorular hızla sosyal medyada tartışılmaya başlandı. İleriye dönük planların ve projelerin detayları ise Ilıcalı tarafından yavaş yavaş açıklanacağı belirtildi. Ancak Ilıcalı'nın kadrosunda yapacağı bu değişikliklerin sadece bir televizyon programı ile sınırlı olmayacağı ve diğer projelerde de kapsamlı değişiklikler yapacağına dair ipuçları verdiği bildirildi. Acun Ilıcalı'nın yaptığı bu açıklama sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da ilgiyle takip edildi. Ilıcalı, uluslararası projelere imza atma konusunda da oldukça iddialı. Bu değişim süreci sadece yerel projeleri değil, aynı zamanda global anlamda da Acun Medya'nın geleceğini şekillendirecek gibi görünüyor. Eğer Acun Ilıcalı'nın yeni kadro kurma süreci ve televizyon dünyasında yaşanan bu heyecan verici gelişmeler hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni projelerin ve değişimlerin ardındaki detayları kaçırmamak için bizi izlemeye devam edin.